Uzun metrajlı filmler, var olan sanatsal diziler ve bilgiyle donatılmış belgeseller yalnızca zaman öldürücü olarak tanımlanmamalı. Bazısı bizlere okkalı bilgiler verebiliyorken bazısı hayatımızı dahi değiştirebilecek donanımda. Bu zaman öldürücü ve belirli bir donanıma sahip filmleri birbirinden ayıran onlarca etken olsa da detaylar, göndermeler ve mesajlar bunların en önemlilerinden. Bu video detay ve gönderme serimizin dokuzuncu videosudur. onuncu bölümün geliş hızını üç nokta on dört katına çıkarmak için yorum kısmına sevdiğiniz animasyonları ya da çizgi dizileri yazabilirsiniz. Çünkü gelecek videoları onlarla şekillendireceğim. Süper kahraman animasyonları arasından kardeşim ben buralardayım diyerek çıkan bir filmdir Big Hero altı. Ayrıca Disney'den çıkmış bir yapım olması da onu yayınlandığı yıl içinde odak noktası yapmıştı.
I thought I heard you. Hi.
Hey, Aunt Cass.
Oh, look at my little college man. Oh, I can't wait to hear all about it. Oh, and wings are all.
Filmin sonunda, yani birçok şeyin yoluna girdiği kısımda Hero'yu atölyede görüyoruz. Masada zırhın kolunun hemen yanında McMaster Carr kataloğu mevcut. Bu katalog gerçekte var olan bir şirketin kataloğudur. Konuyla bağlantılıdır ki bu katalogda her çeşit alet, edevat, hırdavat ve elektrik malzemesi bulunmakta. Bu katalog filme güzel oturtulmuş. Filmin sonundan bahsettik ama en sonundan, yani after credit sahnesinden bahsetmedik. Filmin jenerikten sonraki kısmında yapımda da ara ara gözüken Stan Lee ile karşı karşıya geliyoruz. Stan Lee ve oğlunun kavuştuğunu görmek güzeldi.
Son. Dad. I wear 'em front. I...
Çizgi roman severleri heyecanlandıran bu odada birçok ayrıntı mevcut. Bazılarını bilgi paylaştığımız Instagram adresimizde de belirtsek de hiç yeterli olmadı. Örneğin bu karede vitrinde duran karakter diğer bir Disney yapımı olan Oyun Bozan Ralph'te de yer almıştı. Hani şu toplandıkları sahnede. Bu maskelerle muhtemelen ya Power Rangers'a ya da Kamen Rider'a bir atıf mevcut. Gogo Tomago'nun elinde tuttuğu çizgi romansa pek bilinmeyen bir karakter olan Torpedo'nun çizgi romanı. Bu da bir Marvel çizgi romanı doğal olarak. Bu kısımda da bardağa uyarlanmış şekilde Orka'yı görüyoruz. Bizlere daha da iyi göz kırpmak adına birkaç saniye sonra da tüm vücudunu görebiliyoruz Orka'nın. Burada da bizim ikili hızla ilerlerken ufak bir detay gözüküyor. Frozen'daki sevecen karakter Olaf'ı görüyoruz. Yapımdaki tek Frozen detayı bu değil aslında. Burada da ikili zırhı deniyor ve Frozen'daki Hans heykelini parçalara ayırıyorlar.
DreamWorks şirketinin son yıllarda en ballanmış ve yağlanmış yapımı olan Patron Bebek ilginçti.
I know, isn't it cute? He's like a little man.
He carries a brief.
Sinema filminin tutması üzerine Netflix haklarını satın aldı ve Patron Bebek yine iş başında isimli bir dizi yayınladı. Hepsini izlemesem de bir bölüm izledim ve bir şey beklemiyordum ama fena değil ya. Kafasında ekran başından ayrıldım.
But he does have a point.
Uh, sort of. I could have.
Bizim bakacağımız yapımın sinemadaki yansıması. Patron Bebek, çevresindeki diğer bebeklerden biri olan şu obez çocuğa kurabiye işi bitirenler içindir deyip elinden kurabiyeyi alıyor. Pardon, ağzından. Bu repliğe oldukça benzeyen kahve işi bitirenler içindir repliğine, yani eski bir yapım olan Glengarry Glen Ross'a müthiş bir gönderme aslında.
That cookie down. Cookies are for closers.
Talk about something important. Put that coffee down. Coffee's for closers only.
Buradaki sahnede aslında bir göndermeden ya da mesajdan bahsetmeyeceğiz. Buradakine dikkatsizlik demek daha doğru. Burada Todd hızla ilerliyor ve üzerinde sıfır bir yazılı bir tişört olduğunu görüyoruz. Bir sonraki karede ise bu tişört sıfır iki yazısıyla karşımızda. Saliselik bir hata olsa da ben buradayım dercesine göze batıyor. Illumination'dan çıkan Lorax animasyon filmi aslında bir uyarlamadır. Yazar Doktor Seuss'un çocuklara yönelik çalışmalarından ekrana geçirilmiştir. Hoş bir bilgidir ki film Amerika'da Doktor Seuss'un yüz sekizinci doğum gününde vizyona girdi. Ha, Illumination'ın Doktor Seuss'un kitaplarından uyarlama tek filmi bu değil. Bu yılın sonunda çıkacak Grinch de bu yazardan. Her neyse, Lorax'ta başka bir Illumination çıkışlı çılgın hırsızdaki minyonlardan birine yer verilmiş. Ya da direkt minyonlardaki minyonlardan birine yer verilmiş diyebiliriz, değil mi? İki dakika adam ol ya. Allah Allah. Bu yapımda duygusuz bir hıyarın, hatta hıyaroğlu hıyarın nasıl koca yürekli bir babaya dönüştüğünü görüyoruz.
Okay, I wasn't going to tell you about this yet, but I have been working on something very big.
Hayır, kötü demiyorum. Bence izlenilebilir bir film. Üç filmi de öyle. Kardeşler arasında en itici, en çok trip atan ve kendine gel artık dedirten bu gözlüklü veletin üstünde farklı bir Illumination animasyonu olan Lorax var.
Look at my face. Do you still think it's a great sale day?
Bayram harçlıklarını gardırobuna basmış olmalı ki burada da bu yıl çıkacak olan Grinch'li bir tişört var.
This must be my nieces!
Son yani üçüncü filmde yer alan bu karanlık depo sahnesinde arkada ilk filmdeki bu kostümü koyarak eski izleyicilerine göz kırpmışlar.
Hey, girl. What you doing down here?
Sünger Bob yapımında yer alan karakterlerin yaratıcılığı, özgünlüğü ve renkli dünyası zamanında bizlerin fazlasıyla ilgisini çekiyordu. Bazı sahnelerinde ne yapıyorsun kanka kendine gel bak demeye zorlatmasıyla birlikte su içinde ateşe yer verme gibi ilginçlikleriyle bizleri şaşırtmayı da çok iyi biliyor. Bu dizide çok fazla ayrıntı var. Hepsinden bahsetmek mümkün değil. Fakat benim en çok hoşuma giden missus Puff'ın on üçüncü Cuma maskesi takarak saygı mesajı vermesidir.
Son, we're looking for the maniac.
Have you seen this man?
Ne gülüyorsun oğlum, sen tavuksun dedirten bu eser hikayesiyle birçok izleyicinin ders çıkarmasını sağlamakta. Bu sahnede gördüğünüz gibi kağıdın üzerinde Stephenson's Rocket yazmakta. Bunun ilk trenlerden biri olan Stephenson's Rocket adlı lokomotife gönderme olduğu gayet açık. Karakter olarak kendime benzettiğim Bojack tam anti kahraman tanımına uyan bir karakter. Böylesine bir karakterin başrolde olması yapımı samimi ve eğlenceli kılıyor.
Say when.
When?
Yeah, you'll never guess who's here. Think nineties. No, Bo.
Bojack burada bir kürtaj vermekte ki burada röportajı kime verdiğini hemen anlayabiliyor.
Burada kurtaj yapıyor.
Charlie Rose. Özellikle ortam bu gazeteciye bir gönderme olduğunun kalın bir iskeleti.
I parked in a handicap spot. I hope that's okay.
You parked in a...
I'm sorry, disabled spot. Is that the proper nomenclature?
Maybe you should move the car.
No, I don't think I should drive right now. I'm, I'm incredibly...
Perhaps in, in a baseball metaphor, or
not necessarily swinging, uh, doing the sacrifice fly, or, you know, whatever, whatever you have to do.
Yeah.
And, uh, and uh, I was just...
İlk bölümde Bojack'in dergi kapaklarına misafir olduğunu gösteriyorlar. Buradaki dergilerin her biri gerçekte var olan popüler dergi isimlerinden alıntı. Person aslında People, T V Gutu aslında T V Guide ve eighteen aslında Seventeen olarak halen günümüzün dergilerinden. Yine ilk sezonu süsleyen bir detay olan bu bölümde ufak bir lokantadalar ve camdan bakıldığında eski yıldız Angelini'nin dev reklam afişi var. Bu hatun eski yıllarında harbiden iyiymiş.
Aren't you an editor at a major publishing house?
Yeah, a publishing house. When was the last time you saw a book?
I thought I saw someone reading one in the park the other day, but it turned out it was the takeout menu.
Whenever you're ready.
Bojack'in ofisine göz gezdirmeye ne dersiniz? Burada da ressam David Hockney'nin pek tutulmayan resimlerinden birine yer vermişler.
I am ready to talk. Why wouldn't I want to talk about my parents? They're so normal. That's crazy. You sound like a crazy person, not me. Stop being so crazy, crazy.
Why are you calling me crazy?
Listelerden anında haberdar olmak için Hoşbeş'e abone olduğunuzdan emin olun. YouTube algoritmasını alt üst etmek için videoyu beğenmeyi ve bu videonun devamı niteliğindeki birazdan önünüze gelecek olan üç videoyu da izlemeyi unutmayın. Şimdi